Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere soslu makarna yapacağım arkadaşlar. Bu makarnayı isterseniz uzun yapın, isterseniz de kırın. Ben bir pakette üçe böldüm arkadaşlar. Bunu eğer spagetti yaparsak daha güzel, daha hoş oluyor arkadaşlar. Tencereme ilk önce su aldım. Yeterince su aldım. Biraz sıvı yağ koydum. Bir kaşık, yemek kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı da tuz ilave ettim. Suyum kaynadıktan sonra makarnamı üçe bölerek koydum. Ara ara karıştırın. Yapışmasın makarna birbirlerine. Makarnam haşlansın. Ayrı bir tencerede biraz sıvı yağ koydum yeterince. Bir tane küçük soğan küçük küçük doğradım. Arada yine makarnayı karıştırıyoruz. Soğanı kavurduktan sonra ince ince doğradım. Biberi ilave ettim. Elinizde domates varsa bir tane domates soyarak ince ince doğrayın koyun. Benim elimde domates sosum yazın tutmuştum. Domates sosum vardı. Bir yemek kaşığı kadar da domates salçası da ilave ettim. Makarnam artık haşlandı. Fazla pişirmeyin arkadaşlar. İki parmağın arasıyla tutun. Makarna ezilmeden süzgece süzdürün. Bir tatlı kaşığın yarısı pul biber, biraz da karabiber ilave ettim. Baharatlar tamamen isteğe göredir. En az beş dakika sosumu kaynattım arkadaşlar. Haşladım, süzdüm, makarnayı ilave ediyorum. İyice karıştırdım. Her yerini sosunu gezdirdim. beş dakika dinlen, kapağını kapatarak dinlendirdim ve servis edeceğim arkadaşlar. Servisten sonra isterseniz yeşil nane, isterseniz maydanoz, isterseniz de dereotuyla süslendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce tabağıma biraz maydanoz serptim. Sonra da tenceremin üstüne maydanoz serperek servis edeceğim arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.